Merhabalar sevgili kapsül tarihçiler, hoş geldiniz. Kapsül Tarih'te her zaman çok iç açıcı haberler veremiyoruz size. Maalesef tarihimiz her zaman çok gönül ferahlatan bir tarih değil. İşte bazen bilmeseydim keşke, keşke bunları öğrenmeseydim dediğim o kadar çok olayla karşılaşıyorum ki bunların çoğunu size anlatmıyorum, merak etmeyin. Onlar bende kalıyor ama öğrendiğime pişman oluyorum. Ya insan öğrendiğine pişman olur mu? Bilgiden pişman olunur mu? Ben oluyorum. Siz de öğrendikçe, detaya girdikçe, detaylarda saklı olan o küflü tarihi öğrendikçe bir kısım öğrendiklerinizden pişman olacaksınız. Garanti veriyorum. Bugün ne konuşacağız? Bugün yakın tarihimizin en dramatik olaylarından birisi. İstiklal Mahkemeleri ve İstiklal Mahkemelerinde şapka kanununa itiraz ettiği gerekçesiyle ve bu yüzden çıkan isyana yazdığı kitap, bir buçuk sene önce yazdığı kitap bugün çıkan isyana sebep oldu diye çatır çatır idam edilen İskilipli Atıf Hoca'nın dramı. Bu doksan dokuz yıl oldu, hala kapanmadı ve kapanmayacak olan bir yara. Bakalım İskilipli Atıf Hoca dramının iç yüzü neymiş? Evet, İskilipli Atıf Hoca deyince insanın kalbi titriyor. Çünkü gerçekten masum bir insan ve İstiklal mahkemelerinde böyle onlarca, belki yüzlerce masum insan idam edildi. İstiklal mahkemelerini bugün hala savunanlar var. Yazıklar olsun. Bir hukuk dramıdır. Yassıada'yı hala savunanlar var. Bir hukuk skandalıdır. Savunmayın. Deyin ki yani o devrin şartları buydu. Evet, katiller hakim oluyordu. Kel Ali, Deli Halit Paşa'yı vurdu. Sonra İstiklal Mahkemesi Başkanı oldu. Katil kendisi diyor, ben vurdum diyor. Benim tabancamdan çıktı bu kurşun. Orada takipsizlik verilerek İstiklal Mahkemesi Başkanlığına terfi ettiriliyor. Katillerin hakim olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Hangi hukuktan bahsediyoruz? Bir gün bunlardan bir tanesiyle tartışırken savunuyordu böyle İstiklal Mahkemeleri. <laughs> Dedim ki ya sen bugün İstiklal Mahkemesi'nde yargılanmak ister miydin? İsterdim diyemedi. Çünkü istenilecek bir durum değildi. Evet, İskilipli Atıf Hoca neden idam edildi? Şapka ihtisası hakkında kanun çıkmadan önce bin dokuz yüz yirmi beşin Kasım'ında, bu kanun çıkmadan bir buçuk yıl önce kaleme aldığı kitaptan dolayı bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet yeni kurulmuş ve kendisine tavsiyede bulunuyorlar. Yani yabancılara benzememek lazım, bunları kötülemek lazım falan diye kendisi de vaazlar veriyor. Çeşitli şeyler ve küçük küçük bir takım kitaplar basıyor. Yani yabancılara benzememek, tesettüre riayet etmek, dini hususlarda gavurlara benzememek ki gavurların en büyük alameti neydi? Şapkaydı. O tarihte bu kitabı yazdı. Bu kitap korsan değil, Maarif Vekaletinin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın izniyle basıldı bu kitap. Ve o zaman takdir edildi. Bu kitap kütüphanelere konuldu. Kendisine teşekkür edildi.
Kendisi de kitabın arkasından başka kitaplar da yazdı. Ama gün geldi, şapka ihtisası hakkında kanun çıktı. Sadece memurları kapsamıyordu. Herkesi kapsıyordu. Bütün erkekler şapka takacaktı. Takmayanlar yakalanıp karakola götürülüyor. İşte ceza veriliyordu falan. İnkılaplara karşı gelme suçundan. Ve bunun akabinde kanun çıktıktan sonra Erzurum'da, Sivas'ta, Kayseri'de, Maraş'ta, Rize'de, Anadolu'nun değişik vilayetlerinde tepkiler, reaksiyonlar ortaya çıktı. Gayet normal. Bugün bile bir kanun çıkıyor diyelim, işte bir emeklilikle ilgili bir kanun çıkıyor. Bir takım insanlar yürüyüş yapıyor, protestoda bulunuyor. E normal bir cumhuriyet değil mi kardeşim? Cumhuriyetin çıkarttığı kanunlara da karşı çıkanlar olacak. Cumhuriyet de bunu kabul edecek. Çünkü cumhurun idaresi. Ama Rize'de asılanlar, işte atma Hamidiye atma, şapkada giyeceğiz, vergi de vereceğiz diye hala halk türküleri orada söylenir. Efendim Erzurum'da, Kayseri'de, Maraş'ta asılanlar bu yüzden asıldı, şapkaya itiraz ettikleri için. İşte arkadan ne oldu? Bu isyan ettiği söylenen, aslında bir silahlı isyan falan söz konusu değil. Bunlar protesto mahiyetinde gösteriler. Bunların evlerinde yapılan aramalarda İskilipli Atıf Hoca'nın risalesi geçti ele. Bu risaleyi bahane ederek vay bunu yazmış ama bin dokuz yüz yirmi dörtte yazmış. Şapka kanunundan bir buçuk yıl önce yazmış. Fark etmez. Alın getirin. Giresun'a götürdüler. Giresun'da yargılandı. Beraat etti. Ve Giresun'dan sonra İstanbul'a geldi. İstanbul'da tam serbest bırakılacağı sırada bir telgraf geldi. Hayır, ikinci defa Ankara İstiklal Mahkemesi'nde yargılanacak. Hayda, bu sefer aynı gemiden tutuklanarak Ankara'ya götürüldü. Ve Ankara'da yargılandı. Yargılama mı demek lazım buna, eziyet mi demek lazım bilmiyorum. Orada çeşitli şeyler yapıldı. Toplu olarak bunlar bir hapishane hücresine atıldı. Orada bir ay kadar kaldılar Ulucanlar'da. Daha sonra o hapishane hatıralarını Tahirül Mevlevi anlatıyor. Nasıl bir hücreye sokulduklarını, hücrede kimler var? Mahmud Efendi Hazretleri'nin hocası olan Ahıskalı Ali Haydar Hoca var. Efendim Suudül Mevlevi var, ünlü hukukçu. Bunlar gibi insanlar da toplanmış oraya. İçlerinde Tahirül Mevlevi, bir Mevlevi dervişi de var. Mesnevi Şarihi. Dolayısıyla orada yargılama başlıyor. Yargılama nasıl cereyan ediyor? Şöyle, mahkeme başkanı Ali Çetinkaya, Kılıç Ali, bir de Reşit Galip. Ya Reşit Galip tıp doktoru. Yani tıp doktorunun ne işi var? Bir askerin, Kılıç Ali'nin, Ali Çetinkaya'nın ne işi var hukukla? Ama bunlar yargılıyor. E kaldı ki onlar biliyorsunuz başka mahkemelerde, bütün istiklal mahkemeleri, Nazım Hikmet'i yargılayanlar da bunlar. Onların pek çok yargılamaları söz konusu. Binlerce insan bu şekilde yargılandı ve asılanlar oldu içlerinde. Şimdi İskilipli Atıf Hoca'ya isnat edilen suç, sen neden bir buçuk yıl önce yazdığın bu kitapta isyanı ateşledin? Ya ben bir buçuk sene sonra olacak şeyleri nereden bilebilirim? O zaman gavura benzememek, şapka giyenlere benzememek bir erdem olarak anlatılıyordu. Ben de bunu anlattım. İslam'da batıla benzemek hususunda de şer'i delilleri anlattım. Hayır, sen bu kitabı bir de ikinci baskı yaptın kanun çıktıktan sonra. Ya yapmadım. Hadi kitabı basan Mihran getiriliyor. Bir Ki gayrimüslim adam, kitapçı Mihran, o da yargılanıyor. O da diyor ki yok basmadık diyor, yani bizim ilk baskı zaten zar zor o zaman kendi imkanlarımızı satmıştık. Böylece İskilipli Atıf Hoca kanundan önce çıkmış olan bir kitaptan dolayı orada isyanı çıkarmaya sebep olduğundan, böyle bir hukuk olmaz. Kanunlar makabline şamil olmaz. Öncesine gitmez. O zaman yasak olmayan bir şey sonradan yasak edilemez. Hukukun temel kurallarından bir tanesi bu. Böylece bu kanundan dolayı, şapka kanundan dolayı asmak mümkün olmadığı için onları inkılaplara karşı gelme suçundan yargılayacaklar ve isyanı da bahane ederek hükümeti taklip, bak burada Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanakları yayınladı. Bu tutanaklarda hepsi mevcut kararlar. İskilipli Atıf Hoca'ya atfedilen suç, Risale'nin İstanbul'a bindirildiği, kitapların bir miktarı yakalandı falan diyor. Ondan sonra isyandan bir iki ay evvel mezkür muhitlere gelerek elden ele gezdirilmek suretiyle gizliden gizliye okutturulduğu. Kim okutmuş bunu? Buradaki insanlar okutmuş. İskilipli Atıf Hoca'nın bununla bir alakası yok. Ve diyor ki şapka iksası hakkındaki kanun kabul edilmesi üzerine muhtelif mahallelerde şapka aleyhinde propagandada bulunan eşhasın tevkifi esnasında yapılan tahariyatta mezkür esere tesadüf edildi. Yani insaf. Burada yaptıkları araştırmada bu kitabı buluyorlar. Bu kitap itiraz edenlerin, protesto edenlerin evinde bulunduğu için İskilipli Atıf Hoca'yı alın getirin. Ve iki Şubat günü gazetelerde İskilipli Atıf Hoca'nın on yıl kürek cezasına çarptırılacağı açıklanıyor. Savcının istediği ceza bu. Savcılar her zaman en üst dereceden cezayı isterler. Hakim iyi halini, şunu bunu göz önünde bulundurarak bu cezayı düşürür. Ama on yıl ağır hapis cezası istenen İskilipli Atıf Hoca bir gün sonra idama mahkum ediliyor. İkisi arasında mahiyet farkı var. Derece farkı yok. Hapis cezası istenen birisinin idam edilmesi için süper bir belgenin ortaya çıkması lazım. Böyle bir belge söz konusu değil. Burada da büyük bir hukuk skandalı yaşandığını söylememiz lazım. Bundan özür dilenmesi ve İskilipli Atıf Hoca'ya iade itibar yapılması şart. Bunu da belirtelim. Evet, bugün Kapsül Tarih'in mevzuu bu kadardı. Başka bir bölümde yeniden buluşacağız ama yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi, beğenilerinizi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.